Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere aslanağzı çiçeğinin bakımından bahsetmek istiyorum. Buradaki aslanağzı çiçekleri bizim tohumdan e, ekip yetiştirdiğimiz kendi bahçemizdeki çiçeklerdir. E, burada görmüş olduğunuz tür boylanan bir tür. Bodur aslanağzı türleri de mevcuttur. Ama e, bahçe için boylanan türler daha iyi oluyor benim fikrimce tabii ki bu. Tohumlar kendi üretimimiz olan yerli tohumlardır. Tohum satışımız da mevcuttur bu arada. Dileyenler Kübra Demiralay yedi Instagram hesabı üzerinden iletişime geçerek e, tohum temin edebilirler. Aslanağzı çiçeği güneşi seven ve e, bol güneş isteyen bir çiçek türüdür. Bahçe veya balkon çiçeğidir. E, havadar ortamları ister ve havadar ortamları çok severler. Ev içerisinde yetiştirilmesi uygun olan bir tür değildir. Açık hava çiçeğidir. Toprak ayırt e, etmedikleri için rahatlıkla bahçeye ekebilirsiniz. Tabii ki dileyenler saksıda da yetiştirebilir. Saksıda yetiştirmek isteyenler eğer bahçe toprağı yoksa e, hazır bitki torfu da kullanabilirsiniz. Ya da hazır bitki torfu bahçe e, toprağını ikisini birlikte karıştırarak da çiçeğinizde kullanabilirsiniz. Saksıda yetiştirenler sulamasını toprak kurudukça yapmaları yeterli olacaktır. Eğer toprak nemli ise sulama yapmanıza gerek yoktur. Bahçede yetiştirenler ise kışın e, yağmur sularından beslendiği için kış aylarında çok sulama yapmalarına gerek yok. Ama yaz aylarında yine toprak kurudukça sulama yapmaları gerekir. Aslanağzı çiçekleri iki yıllık veya çok yıllık çiçeklerdir. Akdeniz bölgesinde kışın soğuktan korumak gerekmez. Ama bulunduğunuz yerde kışları çok sert geçiyor ise tabii ki koruma yapmanız gerekebilir. Aslanağzı çiçeklerinin tohumlarını ilkbahar aylarında ekebilirsiniz. E, tohum ekildikten sonra bazen ekildiği yıl bazen de sonraki yıl e, çiçeklenmeye başlıyor. Bu çiçeklenme süresi çiçeğin gelişimine göre tabii ki değişiyor. Ektiğiniz sene de çiçek verebilir ya da bir sonraki sene de çiçek açabilir. Benim aslanağzı çiçeği hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu sizin için yararlı bir video olmuştur. Aklınıza takılanları yorum kısmına dile getirebilir veya Kübra Demiralay yedi Instagram hesabı üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.